Örgü Dünyam YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renkli ipimizle çok güzel püsküllü toka yapımı anlatımı yapmaya çalışacağız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Püsküllü tokamızı anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Tığımız 6 numara 1.40 milimdir arkadaşlar. İpimiz Nako'nun ipidir. Bir de küçük lastiğimiz var. Herhangi bir lastik olabilir. Küçük büyük fark etmez. İstediğiniz şekilde lastikleriniz olabilir arkadaşlar. Öncelikle sıkılama işlemiyle başlayalım. Sonra lastiğimizi alıp içinden geçirip buraya sıkılaştıralım. Buraya sıkılaştırdıktan sonra ip üstüne atıp lastiğin içine girip bir defa da çıkaralım. Gene aynı ip üstüne alıp lastiğin içinden girip bir defa da çıkaralım. Aynı şekilde buraya devam edelim. Lastiğimizin içini bu şekilde dolduralım arkadaşlar. Ben hemen doldurup geliyorum. Evet, sonuna geldik. Sonra burada sıkılama işlemi yapıyoruz. Burada kaydıralım. Ve buraya 40 zincirimizi çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 zincirimizi çektik arkadaşlar. Şimdi buradan tutup ip üstüne atıp üçüncüye batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 2 defa çıkarıyoruz. Bu başına gene aynı zincirin içine Üçüncü batışımız. Başlarda 3 defa batıyoruz. Sonra bir yanındaki zincirimize geçiyoruz. Gene ikili trabzan yapıyoruz. İp üstüne atıp gene aynı yere gene batıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. Bir zincirimizin içine sonuna kadar ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ben yapıp geliyorum hemen. Zincirimizin sonuna geldik. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir zincirin içine iki defa batarsak böyle kıvrılıyor. Ve gene 40 zincirimizi çekip gene bu şekilde yapacağız. 40 zincirimizi de çektik. Ve aynı şekilde yapıyoruz. İp üstüne atıp 3. zincirimize batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki defa çıkarıyoruz. Ve aynı zincirimizin içine ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Başlarda bir zincirin içine 3 defa ikili trabzan yapıyoruz. Sonra öbür zincirlerimizde 2 2 dolduruyoruz. 1, gene aynı zincirimizin içine 2, bir öbür zincirimize batıyoruz. 1, aynı yere gene batıp bu 2, öbür zincirimize 1, 2. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu kendiliğinden kıvrılıyor ve püskül oluşuyor. 1, 2. 1, 2. Öbür zincirimize batıyoruz.
1 2 ve bu yavaş yavaş kıvrılıyor arkadaşlar. Ben hemen sonuna kadar örüp geliyorum. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kıvrılıyor. 1 2 Bir zincirin içine 1 2 defa batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bunu buraya kadar doldurup hemen geleceğiz. Sonuna geldik arkadaşlar. Ben göstermek amaçlı 2 adet püskül yaptım. Aslında böyle aynı şekilde 5 adet püskül yapacağız. Yaptıktan sonra ip üstüne atmadan hemen bu arasına batıp kaydırma işlemiyle toparlayacağız. Bunu da bu şekilde bu köşeye batıp kaydırma işlemiyle kaydıracağız. Ve bu şekilde ve hemen yanına batıp buraya sıkılaştıracağız ve burada bir zincir çekerek hemen keseceğiz. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Ve çok güzel tokalar oluyor. Kamera arkasında ördüğüm tokalar bunlar. Ben böyle değişik renklerle ördüm arkadaşlar. Çok güzel ve çok tatlı oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden sizlere kolaylıklar diliyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.